Türkler tarih boyunca Japon denizinden Adriyatik denizine kadar uzanan geniş topraklar üzerinde çok sayıda devlet kurdu ve bu devletlerin çoğu yaşadığı dönemlerin büyük devletleri oldu. Bazıları ise dünya üzerinde hakimiyet sağlayan büyük imparatorluklar haline geldi. 16 büyük Türk devleti olarak adlandırılan bu devletlerin içinden bir tanesi vardı ki hepsinden farklıydı. Hazar Kağanlığı. Türk tarihçiler tarafından pek fazla ilgi gösterilmediği için az bilinen bu devleti diğer Türk devletlerinden ayıran en önemli özellik, Türk tarihinde Yahudiliği resmi din olarak benimseyen ilk ve tek Türk devleti olmasıydı. İslamiyet'ten önceki Türk devletlerinin çoğu Göktengri inancına mensupken, Hazar Kağanlığı'nın dini inancı Musevilikti. Milattan önceki devirlerde Orta Asya'dan göçerek Karadeniz ve Hazar Denizi arasındaki Göktürklerin hakimiyetinde olan bölgeye yerleşen bir Türk topluluğu olan Hazarlar, yıkılışına kadar Göktürk Kağanlığı'na sadakatle hizmet etmişlerdi. Fakat Göktürk Kağanlığı'nın 582 yılında Batı ve Doğu Göktürk Devleti olarak ikiye ayrılıp, ardından Batı Göktürk Devleti'nin yıkılmasından sonra kendi başlarına bağımsız bir hanlık olarak tarih sahnesine çıktılar. Süratle siyasi ve askeri nüfuzlarını genişleten Hazarların tam bağımsız bir devlet haline gelmeleri ise 630 yılında oldu. Göktürk Hanedanı'ndan bir kişi tarafından kurulan bu yeni devlet, askeri ve siyasi teşkilatı başta olmak üzere birçok yönüyle Göktürk Devleti'ne büyük benzerlik gösteriyor ve bir bakıma Göktürk Kağanlığı'nın egemen olduğu toprakların bir parçasında yeniden dirilişini temsil ediyordu. Hazar Kağanlığı'nın yayıldığı alanlar Kırım, Kafkasya, Dinyeper, Don Nehri ve Volga arasıyla Hazar Denizi çevresini içerisine alan geniş bir coğrafyayı kapsıyordu. Hazar Kağanlığı kısa sürede bölgedeki diğer Türk kavimlerini içlerinde eritip, bölgenin de doğudan batıya doğru büyük göç hareketlerinin yolu üzerinde olmasından dolayı buraya gelen ve yerleşen Hun, Ogur, Fin-Ugor ve Avarlarla giderek daha da güçlendi. Doğuya doğru ilerleyip Karadeniz ve kendi adlarını verdikleri Hazar Denizi'nin kuzeyine kadar egemenlik alanlarını genişletmeyi başardılar. Bölgesinde söz sahibi olmaya başlayan ve gittikçe güçlenen Hazarlar 690'lı yıllarda Kırım'ı ele geçirip Azak Denizi çevresinde hakimiyet sağladılar.
700 yılına gelindiğinde Hazar Denizi'nden Dinyester'e, Kafkasların güney eteklerinden Oka Nehri'ne kadar olan bölgeye ve Kırım'ın tamamına hakim hale gelmişlerdi. Sınırlarının en geniş olduğu dönemde Karadeniz kıyılarından Van Gölü'ne, Kiev'den Aral Gölü'ne uzanan ve Macaristan'a kadar olan toprakları çevreleyen 3 milyon metrekarelik dev bir imparatorluktu. Dönemin İslam kaynaklarında Hazar Kağanlığı, Çin ve Bizans'la aynı ayarda gösterilmiş ve Doğu Avrupa'nın en büyük kuvveti olarak değerlendirilmiştir. Hazar Kağanlığı çok bilinmese de Kafkaslar ve Doğu Avrupa'nın siyasi kaderini derinden etkilemiştir. Kurulduğu günden itibaren Halife Osman yönetimindeki İslam Devleti ve Sasaniler başta olmak üzere Bizans, Rus Knezlikleri, Ermeni ve Gürcülerle mücadele ettiler. Emevi ve Abbasi devletlerinin en kuvvetli dönemlerinde İslam orduları karşısında tüm ülkeler diz çökerken Hazarlar son ana kadar direnerek bir şekilde ayakta kaldılar ve İslam ordularının Kafkaslar üzerindeki ilerleyişini durdurdular. Bunun sonucunda da İslamiyet'in Doğu Avrupa'da yayılmasını bir bakıma engellemiş oldular. Ama aynı zamanda da Rusların da kuzeyden Anadolu'ya, Irak ve Suriye'ye inmesine mani olarak bu bölgelerin Slavlaşmamasını da sağladılar. Hazar Kağanlığı her ne kadar Museviliği resmi din olarak kabul etmiş olsa da Hazar Kağanları halkının dini inançlarına karışmadılar ve bu dini yaymak için özel bir çaba göstermediler. Bu nedenle Hazar Türklerinin sadece bir kısmı Museviliği benimsemiş, büyük bir bölümü eski Türk inancı olan Göktengri inanışına devam etmişlerdir. Hazarların kendi dillerinde yazılmış eserlere bugüne kadar rastlanmamışsa da, ele geçen bazı arkeolojik kalıntıların üzerinde Göktürk yazısına benzeyen oyma yazılar bulunduğundan, tarihçiler Hazar Devleti'nin resmi dilinin Göktürkçe olduğu konusunda hemfikirlerdir. Hazar toprakları, Batı Avrupa, Yakın Doğu ve Uzak Doğu arasındaki transit ticarette çok önemli bir yer işgal ediyordu ve Hazarlar ülkelerinde her milletten tüccarların gelip yerleşip ticaret yapmasına izin verdiler. Bu ticaretten elde edilen gümrük vergisi Hazar Kağanlığı'nın en önemli gelir kaynağıydı. Ancak bu ticaret ağırlıklı yapı bir bakıma Hazar Kağanlığı'nın da sonunu hazırladı. Hazar bölgelerinde yürüttükleri ticari faaliyetlerle güç kazanmaya başlayan Slavlar, sahip oldukları ticari güçle Kiev bölgesini hakimiyetleri altına alarak bu bölgeye yerleşmeye başladılar ve giderek burada ayrı bir devlet haline geldiler.
965 yılına gelindiğinde ise Slavların Hazarlar üzerine yoğun akınları başladı. Gerek Slavların devlet haline gelmesi ve yoğun saldırıları, gerekse Peçenek, Uz, Kuman, Kıpçak kabilelerinin Slavlarla işbirliği yaparak üzerine yürümesi Hazarları giderek zayıflattı. Artık eski gücünü kaybetmiş olan Hazar Kağanlığı'ndan diğer Türk toplulukları da birer birer ayrılarak bağımsız olmaya başladılar. Tarihi kaynaklarda Hazar Kağanlığı'nın yıkılış tarihi 965 yılı olarak gösterilir. Oysa Slavların Kerç Boğazı'nı ve Kuban sahillerini ele geçirmesinden sonra Hazarlar varlıklarını bir süre daha Azak ve Kırım civarında sürdürmeye devam etmişlerdir. 1016 yılına kadar bu bölgede artık iyice zayıflamış halde de olsa hanlıkları devam ediyordu. 1016 yılından sonra ise derebeylikler halinde bir süre daha varlıklarını sürdürdüler. Peçenekler 1030 yılında bu derebeylikleri yıkınca Hazar Kağanlığı da tamamen son bulmuş oldu. Hazar Devleti'nin yıkılmasıyla tabi bulunan topluluklar Kırım, Hazar Denizi civarı ve Kafkaslar bölgesine göç ederek asimile oldular ve tarih sahnesinden silindiler. Pek çok akademisyen bugün Doğu Avrupa'da ve Batı Rusya'da yaşayan Musevilerin çoğunun Hazar kökenli olduğunu düşünmektedirler.